Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Visual Studio C Sharp programlama ile X M L dosyalarının okuma, oluşturulma, e, güncelleme işlemleri için e, video çekimindeyiz. <clears throat> Daha önceki anlattığımız dokümanların uygulamalarını göstereceğiz. Evet, şöyle Data Grid View'de nasıl yapılıyordu onu gösteren uygulamamızı açalım. Evet, bir data grid var. E, text box'larımız var. Kaydet, güncelle, sil şeklinde bir işlemimiz var. E, yine e, X M L document ile yapılan bir işlemdi bu. Evet, şöyle bir kodlarımıza baktığımızda neler var? Evet. Form load'da yükle void'ini kullanmışız. Yükle void ile ne yapılmış? Bir e, X M L document nesnesi oluşturmuş. Bir dataset nesnesi oluşturulmuş. E, X M L reader nesnesi oluşturulmuş. E, evet. X M L file ile e, X M L reader ile e, bir e, veri nokta X M L adında bir X M L dosyası oluşturulmuş. E, bu X M L dosyası datasette, e, pardon, X M L reader ile X M L dosyası okunmuş. E, bu e, okunan X M L reader dosyası e, dataset'in içerisine aktarılmış read X M L e, metodu ile e, ve Data Grid View'in data source'u dataset'teki e, okunan table'larda sıfırıncı table'ı aktarılmış oluyor. Evet, şöyle e, kaydet kısmında ne var ona bir bakalım. Evet, kaydet kısmında e, document'ın e, load olayı ile e, ne yapılabiliyor? E, X M L dosyamızın içerisine veriler aktarılıyor arkadaşlar. Bu şekilde her kaydet kısmında e, yeni bir tane add ile yeni bir tane e, e, node ekleniyor arkadaşlar. Ya da attribute dediğimiz özellik ekleniyor. Yeni bir child ekleniyor. O şekilde de diyebilirsiniz. Ve daha sonrası eklendikten sonra save ediliyor. E, ve e, tekrardan yükle komutuyla ne yapmış olduk? E, Data Grid View'in güncellenmesini yapmış olduk. Evet, güncelle butonuna baktığımızda, evet, yine veri tabanındaki e, Veri tabanı diyoruz. X M L dosyası okunuyor. Okunan X M L dosyasında e, hangi elemanı güncelleştirmek istiyorsak, hangi node'u güncelleştirmek istiyorsak X M L node'u e, bunu buluyoruz arkadaşlar. Şurada e, X, evet, X element şeklinde e, bir node tanımlıyoruz. Bu node'u e, bir sorgu ile sorgu ile buluyoruz arkadaşlar. Bu sorgu ile buluyoruz. Bu sorgu nedir bu? İşte A eşittir işte I D'si text box'taki I D ile eşit olanları bul diyoruz. Ve oradaki elements'i bunu elements'e node olarak atamış oluyoruz. Daha sonra node'un içerisindeki diğer özelliklerini ne yapıyoruz? Text box'takiler ile e, değiştirip save ile kaydediyoruz ve yükle komutuyla tekrar Data Grid View'i yenilemiş oluyoruz. Evet, sil kısmına bakalım. Ee, yine e, X M L verisini okuyoruz. Xdocument'la e, okuduk. Ee, hangi e, I D'li, hangi numaralı kısım silinecekse ilk önce onu buluyoruz. Bulduktan sonra elements'i bulduk. Ve ondan sonra da remove olarak bu elementi ne yapmış olduk? Silmiş olduk. Sildikten sonra dosyamızı tekrar kaydediyoruz ve Data Grid View'i tekrar yenilemiş oluyoruz. <clears throat> Evet, şöyle bir çalıştıralım. Nasıl çalışıyor? Evet, dosyamız çalıştı. Şöyle şunları aşağı indirdiğimizde biraz daha net görebileceğiz. Evet, üç farklı kayıt var. Ee, şu I D'ye göre çalışıyor demiştik. I D'ye göre güncelleme, silme işlemleri yapıyor demiştik. Ee, şimdi yeni bir tane eklemek istiyorsak, örneğin bir numaralı birini eklemek istiyorsak, evet, şöyle kaydet dediğimizde bunu ne yapmış oluyor? Evet. Breakpoint bıraktığımız için geldi. Şöyle ilk önce okudu, add ile ekledi, save ile veri X M L dosyasını tekrar kaydetti, yükle ile evet eklemiş oldu. Data Grid View'e eklemiş oldu. Evet, şu biri seçtiğimizde e, selection kısmında tekrar text box'ları doldurmak için yaptık. Evet, şöyle devam edelim. Evet, hangisi seçiliyse, hangi row seçiliyse onları text box'lara güncellemiş olduk. Evet, Ahmet soy ismi ne oldu?
Yeni olsun. Arkasına da iki ekleyelim. Güncelle dediğimizde de evet, şöyle yine X M L dosyasını okudu. Ee, hangi I D ise şurada value'ya bakalım. Evet. Ee, element I D'ye göre bul demişiz. Hangisi? Text box'ı bir olanı bul dedik. Evet. Burada buldu. Eğer boş değil ise, bulmuş ise güncelle diyecek. Artık adını, e, soyadını, telefonunu ne yapmış oldu? Güncellemiş oldu. Ve Data Grid View'i yenilemiş oldu. Silmek istersek yine e, yeni kısmını evet sil dedik. Pardon, şurada bir devam etsin bakalım. Evet, sil dedik. Evet. E, X M L dosyasını yine okudu. Evet, text box I D'si bir olanı, I D'si bir olanı bul dedi. Where'den buldu da elementi bulmuş oldu. Node'u bulmuş oldu. Sonra da remove ile ne yapmış olduk? Silmiş olduk. İki komut aynı anda çalışıyor burada. Sadece arka arkaya iliştirmiş olduk. Evet. Şöyle e, kapatalım. Bir de arkadaşlar hemen evet şunu kapatalım. Şöyle hemen e, klasörümüze bakalım. Evet. Bin klasörün içerisinde exe oluşuyordu. Exe'nin içerisinde veri nokta X M L dosyamız var. Şöyle düzenle dediğimizde X M L dosyamızı görebiliyorsunuz. Evet, bu X M L dosyasının formatıyla arkadaşlar öğrenciler diye oluşturmuştuk. Bunun içerisine de ne yapmıştık? Yeni bir e, özellik eklemiştik. Bu özelliğin içerisinde de e, yeni child'lar ne yapmıştık? Oluşturmuştuk. Evet, bunlar her biri bir node X M L node'lar arkadaşlar. Evet, bir diğer e, dokümanımız vardı. X M L farklı bir e, uygulama. Bunda birazcık daha geniş kapsamlı bir uygulama bu. Evet, uygulamamız açık. Evet, şöyle bir formumuz var. Bu formun üzerinde bütün hepsini ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Bir list box var. Burada text box'larımız var. Text box'lardakilerin hepsini list box'a ekliyoruz. Buradaki e, butonlar ile de X M L işlemlerini yaptırtıyoruz. E, öncekinden farklı olarak şöyle söyleyelim. E, buradaki first name, last name yani isim, soy isim, e-mailler filan bunların bütün hepsi e, bir class'taki e, bir class'taki özellikler olarak kaydediliyor. Yani bir class oluşturduk. Şöyle gösterelim. Contact diye bir class oluşturuldu. Bu contact class'ın içerisinde bu alanların hepsi var.
E, buna e, ne diyoruz? Serialization dediğimiz e, serileşme kısmı bu şekilde e, ne yapılıyor? Bu şekilde bir X M L dosyası nasıl oluştururuz? Onun örneği var arkadaşlar burada. Evet, bütün bilgiler bir seri olarak yapıyor. Bu seri bir not ise bu notların kaydedildiği bir list olması lazım. E, bu listler de arkadaşlar, evet bakın şurada bu liste arkadaşlar list box'a direkt olarak ne yapılabiliyor? Gönderme yapılabiliyor. Formun yükleme kısmına baktığımızda e, contact list nokta X M L adında bir dosyamız var. Bu dosyayı ne yapmış oluyoruz? Eğer e, var ise açtırıyoruz. Yok ise ne yapıyoruz? Oluşturuyoruz. Evet. Şöyle e, bir çalıştırarak isterseniz e, gidelim. Evet, formumuz çalıştığında bu şekilde. E, şimdi bir X M L dosyamız var mı? Burada X M L dosyamız var. Şöyle e, klasörü göster dediğimizde bin klasörün içerisinde evet X M L dosyamızı burada görebiliyoruz. Evet. Contact diye bir route'umuz var. Ee, ondan sonra e, contracts diye bir route'umuz var. Contact diye de bizim nedir? Notlarımız var. X M L notlarımız var. Yani child'larımız var. Bunların her biri birer kayıt anlamına geliyor. Evet. Şöyle evet. Oku dediğimizde e, X M L document e, nesnesiyle oku ya da X M L e, e, Serialization nesnesiyle oku ya da X M L Read Writer nesnesiyle oku şeklinde üç farklı yöntemimiz var. E, dokümanı oku dediğimizde dosyanın içerisindeki bilgileri okuyup buraya aktarıyor. E, tıkladığımızda geliyor. Update yaptığımızda e, güncelliyor. E, list box'ı güncelliyor. E, kaydet dediğimizde de dosyayı kaydet dediğimizde de e, list box'taki veriyi, yani daha doğrusu list değişkenindeki list değişkenindeki şöyle gösterelim. Evet, burada bir liste oluşturmuştuk. Bu listin içindeki bilgilerin hepsini şöyle dosyaya kaydet dediğimizde X M L document nesnesiyle kaydediyor. Evet, serialization, e, serializer e, nesnesiyle kaydediyor. Evet, bu da X M L writer dosyasıyla kaydediyor. Böyle kaydede bastığımızda e, yenisini update'i, buradaki her ne varsa, contact listesindeki listeki bilgilerde ne varsa hepsini e, class, contact class'ları ile birlikte hepsini kaydediyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane e, yeni bir ekleme yapalım.
Evet. Şöyle ekle dediğimizde ekledi. Fakat şu an X M L dosyasının içerisinde yok. Ee, bunu kaydet dediğimiz zaman oluşacak. Evet, bastık. Şu an Serkan Çağ kaydedildi. Test etmek için kapatıp tekrar çalıştırdığımızda da görebilirsiniz. Evet, içi boş. Evet. Serialization ile oku dediğimizde farklı bir yöntemle okuyacak. Bakın Serkan Çağ eklenmiş durumda. E-mail adresini yazdığımızda, update yaptığımızda ilk önce buraya update ediyor. Evet. Kaydet dediğimizde de dosyanın içerisine kaydediyor. Evet, kapattık. Tekrar çalıştıralım. Evet, şurada oku, Reader ile oku dediğimizde Reader ile okudu. Evet, yaptığımız değişiklikleri burada görebiliyoruz. Ee, evet arkadaşlar, bir kodları tekrardan bir gözden geçirelim. Açıklamak için belki farklı olabilir. Add contacts dediğimizde arkadaşlar bu text box'taki bilgileri neye atıyor? Contact list'in içerisine ekliyor. Evet, contact list'in içerisine ekliyor. Aynı zamanda list box'ın içerisine de ekliyor. Bu contact list dediğimiz nedir? E, contact sınıfından oluşan e, bir listedir arkadaşlar. Reset input dediğimizde text box'ların içerisini boşaltıyoruz. Update contact dediğimizde arkadaşlar contact list'in içerisinde hem list box'taki hem de e, contact list'teki bilgileri ne yapıyoruz? Update yapıyoruz. Neye göre update yapıyoruz? Hangisi seçilmiş ise ona göre update ediyoruz. Yani hangi satır seçilmiş ise, text box'ın içerisinde hangisi referanslı ise onu update ediyoruz arkadaşlar. E, remove contact dediğimizde hem list box'takini siliyoruz. Evet, hem list box'takini siliyoruz hem contact list'teki kısmını siliyoruz. Hangisi seçilmiş ise. Ee, şuna dikkat edin, birbirine çok benziyor. Çünkü bu da bir list. Bunun da data source'u, list box'ın data source'u da bir list. Onun için e, aynı şekilde çalışabiliyorlar. Aynı şekilde kontrol edebiliyoruz. Evet. Change e, contact değiştir update kısmı bu. E, evet, update e, oradaki change contact kısmı. Bu şey arkadaşlar, hangisine tıklamış isek, list box'taki hangi satıra tıklamış isek o satırdaki bilgileri gidip contact list'teki listin içerisinde buluyor ve içindeki bilgileri text box'lara yüklüyor arkadaşlar. Evet, fill contact list dediğimiz kısım arkadaşlar E, contact list'teki e, değişkenindeki kaydedilen, oluşturulan bütün bilgileri listbox'ın içerisine ekliyor. Listbox'ın içerisine ekliyor. Yani listbox'ın güncellemesi referansı e, kaynağı nerede? Contact listbox'ta. Contact list'in içerisinde. E, Create X M L file ile bu ilk baştaki şu arkadaşlar X M L document ile oluşturulması, e, okuması, kaydetme, bu üç şey arkadaşlar e, burada create, load data, bir de save data şeklinde e, referans edilmiş. X M L document nesnesini kullanarak arkadaşlar e, oluşturulma, yine X M L document nesnesini kullanarak e, içindeki bilgileri okuma, e, bu bilgilerin her bir node'unu, e, bakın X M L nodes her bir node'unu e, ne yapıyoruz? Bir contact list oluşturuyoruz. Bu contact listin içerisine ekliyoruz. E, kayıt kısmında yine X M L document ile kaydını nasıl kaydedildiğini e, gösteriyor. E, contact listin her bir e, elemanını, listedeki her bir elemanını e, bir node olarak, evet, bir node olarak şöyle görüyoruz. Evet, bir node olarak e, tasarlayıp bir node olarak tasarlayıp e, bunu X M L dokümanın içerisinde ekleyerek kaydediyoruz. Save ile kaydediyoruz. İlk önce ekleniyor. Her biri bu, bu döngü on tane varsa on kez dönecek bu. on kez append child olması gerekiyor. E, load data iki ve save data iki kısmı arkadaşlar bu e, serialization yani serializer nesnesini kullanarak yaptığımız okuma ve kayıt işlemleri. Evet, e, burada da e, bir file stream'i kullanıyoruz. File stream ile biz dosyayı alıp okuduk. E, X M L Serializer nesnesi ile ne yaptık? Bu okuduğumuz file'ı, okuduğumuz dosyayı açtık arkadaşlar. Bir X M L'e dönüştürdük. Ve bu X M L'deki X M L'deki bütün hepsini bir list contact, bu bizim yaptığımız bir yapıydı. Contact yapısı. Bunu bir listeye çevirdi ve bunu contact liste atamış oldu. Direkt olarak referans gösterdi ve atadı, doldurdu. Contact listemiz şu an burada dolu durumda. Daha sonra da ne yaptı? List box'ı doldurmuş oldu. Kaydetme işleminde de yine file stream ile bir dosyayı, dosyayı buluyor. Bunun işlemi tersini yapıyor arkadaşlar bu sefer de. Contact list'teki bütün hepsini alıyor. X M L kısmına dönüştürüyor. X M L'de bu sefer e, Dosyanın içerisinde contact list'teki referansları alarak e, bütün hepsini ne yapıyor? Dosyanın içerisine kaydetmiş oluyor, aktarmış oluyor. Üçüncü kısım ise e, X M L Read Writer, X M L Writer, X M L Reader nesneleri kullanılarak e, oluşturma, okuma, e, kayıt işlemlerini, üç işlemi de yapabiliyoruz. Evet, burada e, Create X M L File üç X M L Writer ile yapılan e, dosya oluşturma kodları arkadaşlar. Evet, yine start e, ve end'leri unutmuyoruz. Start ve end'leri unutmuyoruz. Evet. Diğeri dosya okuma. E, X M L dosyasını X M L Reader ile nasıl okuyoruz? Evet, bunu hepsini tek tek her bir nodunu bir döngü ile olacak şekilde e, ne yaptık? İçindeki bilgilerini tek tek okumuş olduk. Evet, kaydetme işlemi de nasıl okuduğumuzun tam tersi olarak da yine kaydetme işlemi de böyle gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu da butonlarımızın klik olaylarındaki yaptığımız işlemler. Evet arkadaşlar, X M L ile e, dosya oluşturma, okuma, kaydetme, e, içinde güncellemeler yapmayı bir list box'la, e, bir e, text box'lar ve text box'lara referans alan e, bir e, contact e, sınıfı ile bir sınıf oluşturarak, class oluşturarak işlemi gerçekleştirmiş olduk. Evet, bugünkü videomuz X M L ile alakalı bugünkü videolarımız bu kadar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sistemden yazabilirsiniz, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Paylaşmak istediğiniz başka şeyler varsa, yaptığınız çalışmalar varsa bana gönderirseniz ben de arkadaşlar ile paylaşırım. Bilgiyi paylaştıkça arttırabiliyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Selam ve dua ile.